Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz haftalarda Münihin Sesi gündemine neler yansımış, gelin birlikte bir göz atalım ve yorumlamaya çalışalım. Geçtiğimiz hafta maalesef Münihin Sesi'ne sadece tek bir haber yansıdı. O da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na düzenlenen operasyon oldu. Diyorlar ki Münihin Sesi Ekrem İmamoğlu'nun sesine döndü. Önce bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Ülkemiz yangın yerine dönmüşken, hukuk ayaklar altına alınmışken, gençlerin ümitleri hızla tükenmişken benden hiç kimse kuyumcu açılışı haberi, restoran açılışı haberi, güzellik salonu açılışı haberi ya da iftar daveti haberi yapmamı beklemesinler. Bu haberleri yapan başka mecralar var. Lütfen o haberleri o mecralardan takip edin. Ben o gazetecilerden değilim, olmayacağım da. Gelin şimdi gündemimize dönelim. Ekrem İmamoğlu ile ilgili Münih'te iki ayrı protesto gösterisi düzenlendi. İlki çok aceleye geldi. Benim bile bu gösteriden sadece bir saat önce haberim oldu. Buna rağmen Münih'teki vatanseverler, yurtseverler Stachus'ta düzenlenen protesto gösterisine geldiler. Münih'te Ekrem İmamoğlu'na destek protestolarından ilkinde sizlere aktarmak istediğim çok üzücü ama bir o kadar da önemli olan bir konuyu aktarmak istiyorum. Protesto gösterilerinde basın açıklamasından önce herkese mikrofon uzattılar ve bu mikrofonu alan çoğunlukla gençler oldular. Bu gençlerden biri vardı ki adı Mehmet. Hani Türkiye'de askerlerimize verilen Mehmetçik'ten adlandırılan Mehmet. Mehmet bu gösteride eline mikrofonu aldı. Vatanımız, memleketimiz, Türk demokrasinin bu kara günü için ne yapabilirim diye buraya geldim diye sözlerine başladı Mehmet. Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisi olduğunu söyledi. Bu gençler Türkiye'de büyük başarılar elde etmiş, not ortalaması yüksek olan gençler, yani beyin göçüyle buraya gelmiş olan gençler. Mehmet sözlerine devam etti. Bugün buraya gelirken şunu düşündüm dedi. Acaba burada söylediklerim yarın öbür gün Türkiye'ye girerken bana sıkıntı yaratabilir mi diye düşünmüş Mehmet. Beni tutuklarlar mı, beni hapse atarlar mı diye kaygı duymuş Mehmet. Mehmet konuşmasında ülkesini, vatanını ne kadar çok sevdiğini söyledi ve ülkesi için kaygı duyduğundan dolayı mitingde yer almak istediğini belirtti. Bence çok da güzel bir konuşma yaptı. Konuşmasının ardından koşarak yanıma geldi. Deniz abi nasıl konuştum dedi. Mehmetçiğim çok güzel konuştun. İstersen bu konuşmayı Münihin Sesi sosyal medya adreslerinde yayınlayabilirim dedi. Mehmet önce düşündü. Başıma bir şey gelir mi acaba Deniz abi dedi. Sonra dedi ki yok Deniz abi korkmuyorum, yayınlayabilirsin dedi. Ben de Mehmet'in bu konuşmasını Münihin Sesi sosyal medya hesaplarından yayınladım. Bu konuşmayı sosyal medyada yayınlar yayınlamaz dakikalar içerisinde o kadar çok troll saldırısına uğradı ki Mehmet resmen linç edildi. Sadece ülkemi seviyorum, vatanımı seviyorum, onun için buradayım diyen Mehmet'e sosyal medyada ağza alınmayacak küfürler, hakaretler edildi.
Daha sonra ertesi günü baktım Mehmet yine bana bir mesaj gönderdi. Deniz abi, tarafıma çok büyük bir linç kampanyası düzenlendi. Senden ricam görüntüyü kaldırabilir misin? Umuyorum bir gün bizim ülkemizde de gençlerin korkmadan düşüncelerini ifade edebilir diyerek mesajını sonlandırdı. Tabii ki hemen Mehmet'in videosunu sosyal medyadan kaldırdım. Çünkü gerçekten de çok büyük bir troll saldırısına uğradı. Bu bir haftalık süreçte şunu gördüm ki Ekrem İmamoğlu ile ilgili ne haber yaparsanız yapın çok çok büyük bir troll saldırısına uğruyorsunuz. Bence binlerce, on binlerce troll hesabını ortalığa salmışlar ve bu hesaplara baktığınız zaman, bu hesapları incelediğiniz zaman ya bu hesapların isimlerinin fake olduğunu, ya fotoğraflarının olmadığını ya da daha yeni açılmış hesaplar olduğunu görüyorsunuz. Emin olun bana, sosyal medyadaki yorumlarla Türkiye'deki sokağın sesindeki yorumlar çok farklı. Lütfen sosyal medyadaki trollerin yorumlarına aldırış etmeyin. Çünkü artık Türkiye'de herkes ne olduğunun çok iyi farkında. Gelelim ikinci protestoya. Geçtiğimiz hafta cumartesi günü C H P Münih Birliği tarafından ikinci bir protesto düzenlendi. Bu protesto gösterisi çok daha profesyonel hazırlanmıştı. Çok daha fazla katılım oldu. Havanın da güzel olması protesto gösterisini bir şölen havasına dönüştürdü. Eline Türk bayrağını alan vatansever Türkler Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için meydanlara geldiler. Ekrem İmamoğlu Münih'te de yalnız değil mesajını verdiler. Bu organizasyonda emeği geçen C H P Münih Birliği'ni ve diğer partileri, orada İşçi Partisi de vardı, Komünist Partisi de vardı ve diğer partiler de vardı. Sıradan vatandaşlar da vardı. Burada emeği geçen herkesi kutluyorum. Ancak bir konuda bence C H P Münih Birliği sınıfta kaldı. Şöyle ki ertesi günü, yani pazar günü Almanya'nın birçok şehrinde aday belirleme sandıkları kurulurken maalesef Münih'te herhangi bir sandık kurulmadı. Bu konuyla ilgili birçok mesaj aldım ve sonunda bir açıklama yapmak durumunda kaldım. Kurulan bu sandıklarda Almanya'da elli üç bin üç yüz doksan yedi kişi Ekrem İmamoğlu'nun arkasında olduğunu belirtti ve sandıklarda oy kullandı. Almanya'da kullanılan şehirlere baktığım zaman birçok şehir olmasına rağmen, Münih'in de çok büyük bir şehir olmasına rağmen bu listede Münih'in olmaması C H P Münih Birliği için bence eksi bir not oldu. Şu sıralarda tarafıma gelen en çok sorulardan bir tanesi Münih'te Ekrem İmamoğlu ile ilgili destek protestolarının devam edip etmeyeceği. Bence bu protestolar devam etmeli. Ekrem İmamoğlu konusu İmamoğlu hapisten çıkana kadar, özgürlüğüne kavuşana kadar gündemden düşmemeli. Bu konuyla ilgili nereden bilgi alabiliriz diye soruyorsunuz. Dediğim gibi benim tarafıma resmi kaynaklardan gelen bilgiler oldukça bunu Münih'in Sesi sosyal medya hesaplarından paylaşıyorum. En hızlı ve en kolay bilgiyi Münih'in Sesi WhatsApp haber kanalından alabilirsiniz. Münih'in Sesi WhatsApp haber kanalına abone olduğunuz takdirde Münih'le ilgili, Türkiye ile ilgili, Almanya ile ilgili bütün haberleri direkt WhatsApp'tan cebinize en kolay yoldan alabiliyorsunuz. Sizlerin destekleri ve güveniyle Münih'in en çok takipçisi olan en güvenilir haber kaynağı Münihin Sesi'ni Facebook'tan, YouTube'dan, TikTok'tan ve Instagram sayfalarından takip edebilirsiniz. Eleştiriler ne olursa olsun, ister C H P'nin sesi desinler, korkusuzca halkın haber alma özgürlüğünü önde tutarak Münihin Sesi'nde bu konuyla ilgili sizlere haberler vermeye devam edeceğim. Sizler de haberi gerçek gazetecilerden almak için, bağımsız gazetecilere destek vermek için bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Münihin Sesi ve Deniz Gezginci YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerle, daha iç açıcı haberlerle birlikte olmak dileğiyle şimdiden hepinize hoşça kalın.